Herkese merhaba arkadaşlar. Official sunucunun yine içinden geçtiğimiz bir video hazırladım size. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Ee, bak bu benim kapının önündeki.
Tamam, sana takım atıyorum.
Hey you, move back.
Takım at.
At sen patlayıcıları. Takım mı atayım?
Hı hı.
Tamam sen eğim koy. Ha, tamam ben eğim koydum.
Oh my god.
Açacak bu kapıyı her türlü.
You not super.
Açtı. Öldü mü?
Bilmiyorum ki hiç, at hiç atamadım.
Tamam.
Reload yapıyorum. Kapı kırılır mı? Bir hit attım.
Tamam o daha gitti. G G büyük ihtimalle. Ah ben öldüm.
Öldü. Öldü.
Yani kırılacak, yatağına eğim koy.
Burada kırıldı.
Yatağına eğim koy. Yataktan doğup. Ben dibinde yatağım var. Geldim zaten.
Az önce fail olduk. Eyoka ile birisi geldi, Batu'yu vurdu falan. Bu adam geri loot'unu mu aldı, ne yaptı anlamadık ama bir şekilde tüm loot bunda kalmış gene ve yeni baraka atmış. Batu da onu buldu. Onu raidlemeye geldik tekrar.
İçeride yok. Atıyorum kapıyı.
Az kardeşim. Ben şu evi attığını düşünüyorum. Az önce o- oraya doğru bir hazmat girdi gibi oldu. Belki oraya taşımış olabilir.
Bu adam bundan çıktı değil mi? Bu barikat barakadan.
Hı hı. Bundan bundan çık. Tam bakmaya geliyordum. Yani şu, şuradayken falan kap. Oo Ferhat.
Oh! Çek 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 çek.
Silahları çek. Diğer diğeri boş.
Diğerinde de vardı, ben çektim.
Hadi gidelim.
Enayi loot'u. Haydi gidelim.
Haydi bakalım. Enayilerde inecek var. Hit. İki hiti var.
Öldü öldü. İlk başta çok kötü sıktım. Arbelet falan ya. Dağılmış balta. Al bu pantolonu giy kardeşim.
Gördüm adamı tren yolunda.
Ben de gördüm. Sıkak mı?
Dur bakayım.
Evet.
Göremiyorum şu an ben. Yaklaşıyorum.
Aa Batu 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 dön dön dön. İki hazmat silah yarı otolu. Gel gel gel. Önümdeler hemen bak.
Nerede?
iki yüz kırk falan bak böyle önümdeler.
Dağda mı kalıyor? Öbür taraf.
Birine double attım düştü. Bir hazmat kaldı. Önümde bak, altımda falan o hazmatta.
Ha gördüm. H S düştü.
Tamam. Bakıyorum ne emiri var diye. Oo bayağı dolu. Bunu bıraktım sana bak bir.
Tamam.
Elinden ne düştü ona bakmadım. Oo bu da bayağı dolu. Gel buna da bak. <coughs> Thompson aldım yerden.
Tamam.
Baktıysan söyle, bunu da çekeyim.
Tamam çek kardeş. Ben de oldum. Diğerinin silahı üstündeydi herhalde ya. Hadi gel bir tur gidelim eve. Bunların ismini hatırlıyorum. Evleri yakın. Önümüze çıkabilirler bir yerden. Bunlar şeyi yapmış, havaalanını yapmış baba.
Haydi let's go.
<clears throat> beş elli altı basarım istiyorsan.
Ya oynarım, bayağı mermisi var bunun.
Onda ola yoksa bu Thompson'da ola var, koydum.
Var var. Bunda da var.
Şu şeye doğru gidelim. Az önceki sese. Oh be, senle duo oynamayı özlemişim amına koyayım. Aha.
Vallahi ben de.
Az önceki fight attığımız yerden bak, yukarıdaki dağda adamı düşürdüler aynen.
Aha bak düş. Aynen.
Gördün değil mi?
Aynen. O demin kestiğimiz arbaletle.
Oğlum solumuzda da yarı oto var.
Aa, solda çıplak naked yarı oto gidiyor bir yere. Düş hazmat çekti. Ee, vuruyorum. bir, iki, üç, dört. dört hit barakanın arkasında. H S.
H S, H S, ben de H S.
Ben de H S düştüm.
Düştü biri.
Düştüm.
Biri düştü. Seni kaldıracağım.
Ben düştüm, arkandayım. Üstünden baraka alıp kaldırabilirsin. Bir canı var onun diğerinin.
Birini düşürdüm ben ya.
Diğeri de bir can.
Bekle. Bir hit.
Tut tut beni tut.
Bir hit daha. Tamam, onu bana darlıyor. Düşmüştür o büyük ihtimalle. Dağa çıkıyorum ben. Herhalde o soldaki benim vurduğumu düşürdü. Sağdaki hazmatlıyı düşürdüm ben, haberin olsun.
Aa öldüm. Ee, o da tepeye çıkmış Batu.
Tamam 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 tamam. Hiti var. H S düştü biri. Arkada P var.
Aa, bir tane daha var hazmat. Bir tane daha hazmat var.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Sana geliyor.
Oynayacağım ona. Dağda bir tane daha var. H S düştü o da. Diğer hazmatlıyı göremiyorum şu an.
Ben bir tane hazmat çektim burada.
Neredesin? Tamam.
Düşürdüklerimizden. Kendi lootuma gidiyorum.
Gel önce buraya oynayalım bence. Ya da ben tamam ben oynarım buraya.
Burada burada lootum. Alayım hemen.
O P iki'lu nerede? Bunun yarı otosunu aldım.
Tamam.
Diğer azmat kaçmış. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Aa, aşağıda biri zıplıyor.
Aa bir dakika bir dakika. Tam tam. O benim ilk vurduğum düşmüş.
Tamam dedim ya, ben sıktım iki hit, arkadan da biri sıktı. Düşürmüştür onu.
Ha o düşürmüş o zaman aynen tamam.
Şuradaki, buradaki hazmatı aldığında burada hazmat vardı. Yarı otosunu aldım yerden.
Tamam yaratısını aldıysan tamam sürünmüş. Diğer kısmını da ben çektim.
Ha tamam. Daha server'ı yok ediyoruz. Double S Davidovic'in.
<laughs>
Oo, prototipe'ı varmış. Şey, yarı otomatik tabancası varmış. Ya kıyafetini alayım ya.
Mini miniye sıkalım mı miniye?
Nerede nerede? Sıkalım. Hiç hit yok.
Abi hit attım en sonkinde. Geri dönüyor.
Aa şimdi şimdi. Bir bir bir.
Bir hit daha. Bir hit daha.
Bir hit daha, bir hit daha bende. Bir hit daha, H S düştü.
Ah.
H S düştü.
Ah düştü. <laughs>
H S attım. <laughs>
Nice nice nice. Ge- Konacak o kürenin tepesine konar büyük ihtimalle.
Ee, aynen öyle. Uy, H S gitti amına koyayım.
Batu sen loot'a baksana ben adama aim koyayım.
Tamam.
Aim koydum.
Of bu. Yok lan.
Tamam.
Thompson'ını aldım. Setini çektim. Üstünde birkaç ufak tefek şey var. Ona da birkaç hit attım ben ha.
Ben de üç üç dört falan attım totalde. Hadi buna sıkalım.
Çok çok kötü açı geldi ya.
Ah.
Açı çok kötüydü benim he.
O son H S olayı bitirdi yoksa düşmüyordu.
Ha. Dönecek bu lan. Dönerse vuralım. Baba benim mermim bitti. Bir tur eve gidelim. Ya da Thompson'la da oynarım. Adamdan çıkan.
Benim de mermim az kaldı ya. Gidelim.
Hadi gel gidelim bir tur eve. Ya, evin dibindeyiz zaten. Havada uçuyor lan o hala bizim evin orada.
Bizim eve bence bakacak o şimdi. Neyse biz çıktığımızda Melih bir M L R S gelir. Aa, arkadan ölüyorum.
Aha.
Ölmedim. Vuramadı ya.
Görmüyorum adamı.
Bir hit falan attı.
Aa şurada solda adam.
Aa burada da var Azmat. Burada önümde. H S hit yedi düştüm. Bir canı var.
Arkam var. Arkam öldü.
Önümdeki bir can. Ona göre oyna. Beni bitirdi.
Bir tane daha varmış.
Hazmat var bir de.
Bir dakika. Ah be! Çok bir anda çok kalabalık oldu kanka.
Evet evet gel gidelim bir daha oraya hemen.
Aa bak yarı otollar da geldi oraya. Hemen çek şeyimi, yarı otonu falan. Amına kudumun Legolasları. Amına kudumun Legolasları.
Bir saniye Batu.
Evet.
Ee, biri düştü mü? Düştü şimdi. Tamam tamam. Bu sonuncuydu büyük ihtimalle. O da düştü. Sen misin yakındaki?
Ben yakınım.
Tamam. Düşmüş aynen. Tamam, bu sonuncuydu herhalde.
Şuradan bu önümden yarı otolu gelmişti bak bu yönden.
Tüm cesetler burada. Şırınga yok mu?
Şırınga var.
Atsana bir tane.
Atıyorum. Attım. Dört tane şırınga attım sana.
Tamam, ben bir etrafa bakıyorum, sen loot yap.
Tamam.
Tamam, her şey burada zaten.
Tamam, geri aldık her şeyi.
Ben bakıyorum etrafa.
Yerde silah olması lazım.
Ben aldım bu arada birkaç silah. Bakacağım şimdi kaç tane aldım. Bir, iki, iki, iki ekstra yarı oto var bende.
Üstün Thompson olması lazım. Aa, Thompson yerde, burada yerde.
Ya bu aynen bu adamdaydı Thompson, onu diyecektim.
Tamam, yerde. Setini çekip sette çekebiliyorsan çek.
İki tane de yarı oto aldım.
Hadi gidelim buradan.
Ben aynen bir tur gidelim Batu. O yüz otuz canı var daha.
What are you doing, man? I'm solo player.
Why why team lock bro? Why don't using solo kill it? Solo lock.
Kapıyı açtı.
Öldü herhalde. Gördüm.
O iki K sülfür aldım.
Tamam. T C'ye de atsana bir tane.
Bak T C'ye. Bak sen çekeyim.
Oo güzel. Trap'te mermi yokmuş. Chest'ler.
On var burada.
Oo A K body falan güzel komp var lan.
Tamam, bir şey oldu bana. Rust, Rust oyun sesi az geliyor kanka ya.
Of. <laughs> H S hit mit düştü adam.
Settings'ten a- ayarlara bak.
Tut da çatıdayım.
Tut.
Revolver. <laughs> yedi mermi. <laughs>
O kanka şey bize Lore Camp'e gelen bir Legolas'tı.
Adam var.
Tamam ben.
H S hit düştü.
Kanka B P S yok mu hala sende beş elli altının?
Yok, ben öğrenmedim.
Aa, iki merdiven iki molotof kardeşim operasyona gidiyormuş.
E, operasyona gidiyormuş aynen. Nereye gidiyordu acaba?
Bakayım bir nereye gidiyordu bu yöne doğru.
Kanka araştırma masası atayım, öğren direkt ya.
bir, iki, üç, dört, dört buçuk K sülfür var.
Aa bir dakika. Ee, iki tane bir setli bir hazmat gidiyor bizim eve doğru.
Tamam, geliyoruz.
Me Melih çatıya çıksana boltla.
Biri boltu alsın çıksın.
Tamam.
Hangi yön biliyor musun? iki yüz altmış iki yüz yetmiş yönüne doğru bakarsan görürsün. Hızlı olman lazım. Ben şimdi şuradan bir açı yapayım.
Aa, pepero pepero adamlar önümde.
Ha üç kişi üç. Ha gördü beni Melih, çabuk çık.
Kanka bekle, iniyorum, silah alacağım.
Onu o, o Ferhat sıktığının iki iti var.
Ben de vurdum. Ben de vurdum. Düştü o full.
Eve, eve gidene evin oraya.
Diğerine de bir hit. Diğerine bir hit.
Evin oraya gidene iki hit attım.
Bir kişi kaçtı da şunları kaçırmayalım en azından. H S hit hit. Düştü mü? Düştü. Tamam, ikisi öldü.
Eve yaklaşıyorum. <clears throat> Diğer adam solumuzda.
Abi.
Ferhat soluna dikkat et.
O kaçtı ya.
Soluna dikkat et. Soluna kaçtı o.
Bence eve kaçtı o. Gelmez daha. A K M A K duydu.
Aa, Bolt'u bulamadım amına.
<laughs> Melih sen çıkma kanka. Biz kestik adamları, lootladık, eve geldik amına.
Bunun silahı nerede?
Buraya atsana iki molotof abi. Ben de ben de yaratıcı kullanacağım.
Ya biz burayı raidledik zaten.
Adam kalk lootunu almaya gidiyordu.
Tamam neyse.
Sinan'ım Bolt nerede ya?
Gun chest'inde. Beyler burada bir yerde düştü o adam.
Yo yo şey e, ben dışarı çıkarken hızlıca şeye koydum. Burada burada benim. Peki.
Ha buldum buldum.
Ha tamam.
O yarı oto falan var bunda.
Tamam.
Ha S T K demin benim A K M su borusuyla vuran yavşak.
<laughs>
Siz ne taraftasınız şu an?
İşte intikam böyle alınır.
Sizi görebilir miyim?
Oğlum bizim çatıda biri var lan. E saat. Aa bir dakika Sinan sen
Lan benim amına koydum. Amına koydum. Benim amına koydum.
Eritimde biri var, eritimde biri var, eritimde biri var.
Lan.
Ya üstünüz full senin. Gir içeri gir abi bence.
Hadi şu güneş geçsin artık ya. Güneş gözlüğü basıyorlar bunun için. Geçen bir yayıncıda gördüm.
Oo mantıklı lan, güneş gözlüğü işe yarıyor doğru.
Aynen. Aynen yarıyor yarıyor. Güneşi kal söküyor götürüyor direkt.
Aa adam çatıda. H S double S düştü, merdiven at hemen Batu. Setli de. Diğeri çıkıyor çatıya.
Sen şey yap.
At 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 at.
Sana merdiveni sana attım ya. Ben nasıl atacağım bilmiyorum. Çıktı adam. Ben uzağa gidiyorum.
Yok çıkmamış. Gel sen de.
Geliyorum.
Aldım. Yarı otosu aşağı düşmüş herhalde.
Tamam ben etrafa bakıyorum. Bir sen çatıda kal. Yarı ortasına bakayım. Adamın önce nerede öldüğünü bileyim de.
Burada öldü.
Burada mı öldü?
Aynen.
Tamam.
Ha buldum buldum tamam. Güneş paneli oraya girmiş. Ha çıktılar Batu iki kişi, gördün mü?
Nerede?
Yürüyorlar yüz elli yönünde. Bak farm evi gibi bir şey var orada, ona, oraya girdi ikisi de.
Yakıt.
Tamam gördüm. Vuralım mı?
Gör. Yo yo dur bekle. İk, ikisi çıksın öyle vuralım.
Tamam. Ya yaklaşıyorum öne doğru. Bir şırınga bastım. Canım az.
Çıktım geliyorum ben de.
Buralarda bayağı maden var ha.
Tamam radyasyon sıfırlandı.
Ha çıktılar Batu. Hazır ol. bir, iki, üç.
Tamam biri düştü. Sen uzakta kal, ben yakına gideyim.
Tamam, ikisini de fullledim. Tamam, ben burada tutuyorum.
Uzakta kal, ben loot'u. Çatıya çıktı biri. Yanlış görmediysem.
Yo, çatıda taret varmış, taret.
Taret, taretmiş tamam.
Ha o beş mi o
Ha Arda.
Aynen.
çocukları?
Ha burada.
Arda merdiven işi iptal oldu.
Bu, bu evden çıkacak. Fero bu evden. Fırın evinden çıkacak.
Yo, yo, diğer evden çıktı. Büyük evden. Büyük evden çıktı.
O A K. A K.
Büyük evden çıktı. H S hit.
A K'sini aldım geliyorum.
Sana bakıyor, sana bakıyor. <clears throat> Bakmıyor. H S hit var.
A K'ye çektim.
Tamam. Çık istiyorsan, loot yaptıysan.
Çıktım çıktım. Yaptım.
Diğeri öldü. O yanındaki ufak evdeki öldü.
Of F bir attı bana. otuz canım kaldı.
Tamam, ufak ev öldü.
Tamam uzaklaşabilirsin.
O H S falan yedim. Ben şırıngadayım. Ölme.
Arda oraya kursana oğlum.
Ya amına koyayım gene öldüm.
Şimdi abi.
Bu adamlar buraya...
Sus Arda.
Onlara bir karışacağım ki abi.
H S attım. H S attım.
Ya ev yapıyordu Davut abi. Kapat yayını beğenmiyorsan.
Ne yerde?
Ya abi ölmüşüm zaten.
Arda.
Ne yerde?
Bir dur. Tamam mı Batu? Loot yaptın mı? Çıkıyoruz mu?
Ben, ben loot'u aldım. A K'yi aldım. Çıkabilirsin.
Tamam, çıkıyorum. Eğim koy Batu.
Tamam. H S yedi bir hit. H S bir hit'i var. Daha çıkamadım.
Tamam. Haydi let's go.
Hadi. <laughs>
Başka ne çıktı?
Bir A K bir yarı oto. Başka bir şey yok.
Tamam.
Ne?
Ev yapıyor bak birisi aşağıda.
Tamam Ferah gel. Biraz sollu gidersek onu göreceğiz herhalde.
Ha, gördüm. Çatıyı öldürüyorum.
Ha gördüm gördüm.
Çatı double H S düştü.
Tamam.
Aşağıya vur, aşağıya vur, aşağıya vur.
O da düştü, o da düştü.
O da düştü.
Gidiyorum almaya koru.
Tamam. Topla.
Arda'yı kim attı lan yukarıya? Atmayın çocuğu yukarıya.
Merdiven var mı?
Ben attım.
Ben atmadım, kendi çıkmıştı.
Sende yetki yok.
Merdiven var mı?
Yok, biri atmış.
Bus yaparız, bus yaparız, bus.
Ben attım. Al abi size odun vereyim, yapın. Al odun vereyim.
Lan öyle değil, sen gel şurada.
Tamam, sen çatıya eğim koyun biriniz.
Ben çatıya gidiyorum.
Sen çatıya eğim koy. Ben yapı yapmaya
Al çıkıyor.
Öldü adam.
Helal lan.
Tamam.
Kapıyı kapatamadı.
Sinan beni bir tane busla bir şuraya ilk başta.
Gel gel.
Şu.
Sinan
Aldım Thompson mermi falan.
Tamam.
Aa, kapıları açık lan. Birisi Sinan gel.
Kay, kay.
Sinan'ı atalım, Sinan'ı. Gel.
Al baba şunu.
O- Oğlum içeride silah lazım olur belki.
Tamam.
Yapıyı yapmam lazım ama.
Ee, zıpla. Batu beni de buslasana şuraya.
Geliyorum.
Bütün kapılar açık olabilir adamların.
Yok baba bir tane açık ya bak. Aa bir tane ama chest de var şurada. Hemen chestlere bakarım.
Ben etraftayım.
Dur Sinan geri çekil Sinan. Ha kırdım diye buraya yapılmıyor şimdi. Bekleyek biraz bir şey.
Yarım yapamıyorum.
Ha oluyor oluyor. Oluyor çık. Aa, mermi yiyorum susturucu.
Ah.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey yok üstünde değil mi?
Şimdi bir şey yoktu ama setimi çekersen çek. Bir yapımda yatağım var.
Fero uzaklaşacak mı buradan? Silencer geliyor bir yerden sanki.
Aynen. Yapımda yatağım var. Geliyorum ben oraya. Bak vur onu hepsini.
Batu nereden yiyorum lan?
Bilmiyorum, birini düşürdüm ama.
Naked o, bakıyorum ben ona şimdi. Soldaki, sağınızdaki evden yiyorsunuz herhalde ya.
Ee, ha tamam tamam gel gel Batu iki yüz seksen yönü biz eve gidebiliriz. Sinan sen kalanı çek. Al sana odun attım buraya. Arkama odun attım buraya. İnşaat planı bas. Çık sen bir şeyler yap.
Tamam siz gidin gidin.
Şu an üstümde bir yarı, iki yarı oto, bir Thompson, bir A K var, bir de set var, full set. Ha, adam Batu.
Ben de yirmi iki.
Nerede?
Önümde.
E tamam, yarım saate olmadan
Gördüm.
Aynen.
girersin sen de bence. Çünkü çok hızlı düşüyor.
Setli ha, kurt kafa.
Aa hilti.
Hiltiyle maden kasıyor.
Tabii
Öldü biri.
Düştü o. O da öldü.
Tamam diğeri de öldü. <laughs> Oo, kasmışlar.
<laughs> Oo full bu, full full full.
<laughs> Fullledim hadi gidelim.
Tamam getirin eve hemen.
Raid,
Hemen getirin eve.
Beyler olabilir. O ev olabilir ha.
raid o zaman raid.
O ev olabilir beyler. Bak o şeydeki ev olabilir. Benim daha demin öldürenler vardı ya gelirken size.
Aa.
Merdiven.
O da öldü.
Öldü, çatıya çıktı. Ee, yarı otosu nerede?
Tamam.
Tamam buldum. Onu da aldım.
Bir K daha taş var. Şunu da alayım. on sekiz hurdaya attım. Bir K taşı aldım. Bandajı attım.
<laughs> Lan ya tam enayiler ya.
Bunu aldım. <laughs>
Peki Batu aynı anda ikisini teklememiz senle.
Aynen. Aynen. Sen onu kestin, ben onu kestim.
Aynen. Bir saniye sürmedi adamlar. Daha bizi görmeden öldük ikisi de amına koyayım.
<laughs> Güzel. Senin onun üstünde maden mi?
Hilti varsa
Hilti var, evet, atabilirim.
ver şuradaki madenleri de alalım bari.
Bende altı sekiz K taş var maden olarak.
Al. Baba bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz K taş, dört K metal, bir K sülfür.
Şırınga al Sinan. Şırınga al bir tane.
O zaman onlara bırakak öyle yapalım.
Güzel güzel.
Onları bırakalım.
İki tane de silah set.
Ben D B ile operasyona gidiyorum.
Belki döner. Göstermeyin siz, ben gideyim. Gö- tek görsün beni.
Nereye lan? Aa!
Ay biraz. Biri düştü herhalde.
Oğlum iki üç tane A K var.
Ben de ben de E S attım. Düşmüş olabilir.
Oh, ben full dead oldum.
Birini, birini düşürdüm. Biri full dead, biri full dead.
Bekle ev, evi solluyorum.
İki full dead olabilir. İki full dead.
Abi beni nasıl gördü benim görmediğim yerden ya?
Dur dur, sus da oynuyor. Bir dakika
Ben de düştüm.
Çok, çok açıktaydın ama Sinan'ım.
dur.
Bayağı açıktaydın abi.
Rushlıyor rushlıyor Batu.
Şeyler güzel konum aldı Batu'yla Ferhat da siz alamadınız.
Ya benim konumum da iyi de çok hızlı öldüm.
Biri full dead.
Tamam, ben de bir tane fullledim.
Yakının öldü. Yakının öldü.
Can yok. Yörüngem bitmiş.
Koşuyorum. Benim üstümde şırınga varsa çekebilirsen.
Ben fullledim şırınga. Sana
Dur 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 dur. Bana gelmiş, bana gelmiş.
ölme. Ölme. Ölme, keseceğim onu, o son.
Uzakta biri var.
O da öldü. O da full dead.
Uzakta biri var. Aa, önümde var, önümde. O var. H S yedim öldüm. Uzaktan biri H S yedim öldüm.
Koşuyorum ben.
Aa, bir tane daha arkanda A K varmış senin.
Çok kardı kanka. Bunlar karavandan doğup doğup geldiler. Orada
Dur ben bir P iki sıkacağım, bizi ezik sansın.
Kim sıktı onu lan?
Ben ben. Aa, adam öldü.
Aha düştü. Lootladı mı Ferhat?
Lan.
Dur ben lootlayayım Ferhat.
Yok.
Dur ben lootlayayım.
Aldım aldım.
Dur dur.
Dur setini giyiyorum. Tamam aldım. Silah nereye gitti?
Dur dur bir ses daha var Ferhat'ım. Dur.
Silah aşağı düştü.
Ben ineyim ben ineyim o zaman ha.
İn.
Taret var, vurur.
Vurmaz ya oraya.
Burada öldü ya. Biz...
Silah aşağı düştü herhalde onun.
Ha gördüm gördüm. Galiba gördüm. Tamam yarı otu aldım. Ha tepede adam var.
Düşürdüm iki.
Tepede adam var Ferhat'ım.
Gel loot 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 loot.
Nerede?
Arda'ya mı?
kırk yönünde, kırk yönünde.
Ha, gördüm gördüm. Maden kasıyor herhalde. beş dört hit yedi, düşmedi.
Abi gel.
on saniye falan.
Bir tane hit attım.
P iki'si varmış.
Kim sıktı?
Yukarıdan. Arkadaşı. Vursana abi onu, aşağı iniyor. Düştü mü?
Ee, H S attım. H S attım bir tane. Canım az. H S attım bir tane, canım az. H S attım bir tane ama.
Hey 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 hey.
Düşmüş mü Ferhat?
Ne zaman attın?
Abo bak öbür tarafta, sağda sağda.
Tamam öldü. Öldü o sana yarı oto sıkan.
Ama o başkaydı sanki. Dikkat et yine. Sanki o bak bir tane daha var yani.
Evet evet var bir tane daha zaten.
Üstümde. Seni tutuyorum bir yandan.
Telegram nerede ya? Ben Telegram haritada göremiyorum.
Ha geldi solda solda.
O da öldü, o da öldü. Sen onu lootlasana abi.
Aman akım bana sıktı. Bana sıktı bana sıktı ya.
Aa, ben şimdi hangi birinizi lootlayacağım ki?
Aman abi.
Geliyoruz biz Fero. Ölme, yer al.
Biz geliyoruz baba.
Biz yakınındayız.
Oo çok yakınlar Ferhat, çok yakınlar sana. Benim üzerimde iki tane yarı falan var, maden var.
Aa bana silencer sıkıyor Sinan.
Ne?
Evden sıkıyor herhalde. Silencer sıkıyor. Evet evden bence.
Üzerimde maden falan var, yarı oto var.
Neresi gideceğiz?
Bir tane vurdum eve.
Ev, evde değil mi?
Allah'ım o tepedeki geri zekalı.
Baltam aldı. Helal olsun valla.
Devam et.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor size.
Tamam.
O evden adam geliyor.
Ha yarı otoyu buldum Fero.
Öldü öldü öldü. H S.
Yarı otoyu buldum.
Helal baba.
Buldun mu o yaratığı?
Buldum buldum.
Tamam.
Bende iki tane yarı oto vardı Davidom.
Bir tane aldım abi. Diğeri yere düşmüş o zaman. Dur bakalım. Bulursun herhalde.
Neyse tam almıştır belki Ferhat onu.
Oğlum bunlar tam enayi lan.
Geliyor geliyor geliyor.
Gene mi geliyor?
Evet e, çatı bir tane vurdum, iki tane vurdum.
Tamam, abimin loot'u da bulduysanız.
Hadi dağılalım.
Hadi gidelim. Aldıysak artık.
Bulduk. Sinan abi. Git.
Birini tek yakalasam güzel olur da. Hadi bir şırınga çeksem yeter. Bir şırınga çekeyim hadi. Ah bir şırınga çekseydim var ya, o diğerini de keserdim de. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da nasıl bir içerikleri izlemek istediğinizi yazarsanız onların hepsini dikkate alıyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim.